Allah'ım inşallah yakalarlar. Çok yakala önümüzde önümüzde.
Adamlar yolu kapatıyor, bir şey yapmıyor.
Kapa git in aşağı.
Ne bu eşkıya mı ya?
Lan oğlum bak. Memurum.
Bırak peşimi Tugay abi.
Memurum. Bunu yakalayın.
Tamam. Çek
Çık sağa diyor.
Ya Tugay abi dur ya. Senin ne işin var?
Lan oğlum ne Tugay abi silah in aşağı. İn lan aşağı.
Tugay değil mi amına koyayım?
Lan oğlum aa! Lan silah sıkıyorlar. Sıkmayın bizim çocuklar. Allah belasını versin, ayağıma sıktılar. Ben bunları hak edecek ne yaptım kayınço, ne yaptım? Aa, nereye gitti bunlar? Aa, orada siren. Yakalayın memurum onu, yakalayın. Yakalandın. Arabası burada. Arabasını burada.
Tek bu araç ateş etti demedim.
Allah Allah, neler oldu ben de anlam veremiyorum şu anda.
Araya girdiniz aslında.
Allah Allah ya.
Şu Carlos, o arabaları da çek yoldan bir sakat.
Aynen yoldan alın da, yoldan alın. Ben bu bizi yolda durmayan adamın arabasını aldım.
Tugay,
Abi kenara koydum.
Kolları bindirsene Tugay.
Tamam.
Evet.
Allah Allah. Neler olmuş neler, 2 dakika gelmedi.
Komiserim şimdi bu şerefsiz bize küfür etti motelin önünde.
Evet, küfür etti.
Siyah
Zaten aynen.
Senin ananı dedi.
Heh.
Aynen.
Duydum.
Polis beyler de zaten oradaydı. Ondan sonra biz takıldık bunun peşine. Polis takip ediyordu.
Polis araçlarını çekin yoldan.
Biz de dedik bir yardımımız dokunur belki. Tam polis Komiserlerim orada sıkıştırdı.
aynen, biz de öyle dedik.
Biz de etrafını sardık arabalarla.
Aynen, etrafını sardık hani kaçmasın memurumuza yardımcı olalım diye. Yoksa yok yani biz.
Ondan sonra bu yine kaçtı.
Yine kaçtı.
Takıldık peşine. Giderken zınk ateş etti.
Aynen. Hatta bir kulağımın yanından geçti. Hatta bak, bak sırtıma bak.
Bakayım.
Bak omuzuma bak. O çocuk sıyırdı. Ceketim gitti.
Vallahi arabamızın lastiği patladı yani.
Evet, arabamızın lastiği. Bir lastik ne kadar biliyor musunuz?
Gelirken gördük onu.
İpim çözülmüş, onu bir
Yakaladınız mı komiserim siz o şerefsizi?
Ben de yedim ya.
Arabası burada da kendisi yok.
Bakayım. Aynen arabanın.
Allah Allah.
Şu araba kiminmiş ben bir bakayım da.
Hangisi? Hangi? Aynen o arabanın sahibi, aynen o şerefsiz.
Hemen
Plakasına şöyle ben bir bakayım.
Aynen bir bakın sana plakasına.
AAR 751.
Kimmiş memurum söyleyin bu şerefsiz.
Bakıyorum bir saniye.
Bir bakın sana kim nedenmiş
Emre Kerem'e aitmiş.
Emre Kerem'e aitmiş. Memleketi nereymiş?
Bir zıplayın, bir zıplayın.
Zıplayayım ben zıplayayım. Bunun memleketi belli mi? Anası babası belli mi?
Memleketi anası babası belli değil de plakasından gördüğüm kadarıyla adı soyadı Emre Kerem.
Hangi ailenin mensubuymuş bu şerefsiz adi köpeğin çocuğu?
Onlar aracın plakasındaki ruhsatta yazmaz.
Az.
Kendi kimliğinde yazar.
Memur bey ismi belli mi acaba araç sahibi?
Emre Kerem araç sahibi.
Emre Kerem'miş.
Senior officer'ım.
Abi biraz önceki
Tamam, Emre Kerem.
Bu aracı bağlıyorum ben.
Tamam, Bağla aynen, sen o aracı bağla.
Aynen.
Tugay Bey, size birazcık dikkat edin. Sıkıntı olmasın.
Ya efendim yani resmen teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sizin canınız için.
Yani ben anlamıyorum. Ne olsa biz çıkıyor ortaya ama
Ha, ben de onu bir türlü çözemiyorum biliyor musun?
ben de onu çözemiyorum işte. Ne olsa benim üstüme yani bu kadar şatıp üstüme sıçratıyormuş gibi bir şey oluyor. Ben anlamadım yani.
Bir olay dönüyor bir bakıyorum Tugay Bey siz çıkmışsınız yani.
Aynen bir olay dönüyor Memurum.
Ve nedense hep de ben denk geliyorum, onu da anlamış değilim.
Hep de siz aynen tesadüf tamamen ya.
Çekiyor büyük bir ihtimal.
Muhtemelen. Efendim var mı yardımcı olabileceğimiz bizim departmanla siz?
Yok. Canınızın sağlığı. Siz kendi sağlığınıza bakın yeter bize.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Halkın sağlığı önemli.
Hı. Vallahi aynen.
Allah helal olsun.
Sağlık önemli. Dişimi yaptırdım bugün de.
Hadi görüşmek üzere.
Malik bin.
Geçmiş olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ ol. Aynen, aynen.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
O zaman dişinize dikkat edin Tugay Bey.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Evet. Düşmeyin falan, kırılır mırılır.
Evet kırılırlar. Yeni yaptırmışlar hemen hem de kırılırlar.
Aynen, aynen.
İyi günler, hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Özür dilerim abi. Hadi gidelim lan.
Hazır abi.
Tek gidelim. Ulan yine polis öldürtmediniz bana ha bugün de.
Abi gerek yok.
Senin arabaya
Kalabalık vardı.
Tugay arabayı kilitle.
Aynen arabayı kilitleyeyim ben. Kilitledim.
Ha, bir dakika. Carlos bir kontrol et yine de ya. Kilitlendi mi?
Tamamdır edeyim. Edeyim abi, hemen edeyim.
Bak bakayım bir koçum.
Bak kiminmiş o araba?
Abi bir daha kilitle.
Sahibi
Çekil bakayım Carlos.
Bir dakika abi. Abi kilitlenmiyor.
Allah Allah. Kilitlendi bak bakayım.
Ona çekici çağır, çekici.
Bir saniye ben.
Dur abi, ben ona ayar vereyim.
Ha aynen. Ben bir garaja gönder.
Aynen sen ona bir ayar verdin.
<laughs>
Hadi gidelim hadi. Gelin benim bakayım.
Allah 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 abi.
Allah ma tövbe estağfurullah. Oğlum araba arabam nerede lan Carlos?
Tövbe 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 ya. Allah. Abi yerli halk çok hızlı çalışıyor. Devlet garajına götürüyorlar.
Hemen abi çek.
Neyse biz ölelim ya.
Bankamda 30 bin para var. 30 bin.
Abi biraz önce bir şey dedin ya. At yalanı şey.
Ha, Namık Kemal aynen.
He, aynen. Çok iyi bir
Alakası yok. Ben de oldu mu? Ben ne zaman sakladım? 30 bin param var. Gerçekten yok.
O zaman hemen alalım bir onay.
Patlatalım.
Patlatalım o zaman. Aynen. O zaman kıyafetçiye bir gidelim de kıyafetçiye.
O arabayı da alalım. Dur önce o arabayı alalım, modifiye ettirelim. Bak çok işimize yarayacak ha. Camları mermi geçirmiyor diyorum sana.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Emin misin?
Operasyonu onunla mı yapalım abi?
Ya illa bir yerde kullanırız.
Şey soygun.
Olmadı bir yere kadar kaçarız, ondan devam ederiz.
Ama bende 30 bin var. 20 bin daha koyarsanız alırız.
Tamam.
Bende 50 bin var, ben alırım, sıkıntı yok.
Aa vallahi mı? Ne kadar cömert bir beyefendi.
Aha.
Helal olsun.
Ya bende olsa alacağım ama yok ya. Fakirliğin gözü kör olsun.
Eminim. Ama vallahi.
Abi araba hoşuna gider.
Ay ben de yok abi yok.
Böyle yalan söyledim. Bak cebime. Gel cebime bak.
Bakın.
1 lira bulabilirsin.
Bakın abi.
Bak. Var mı?
Yok vallahi yok abi, doğru söylüyorum.
Cebinde olsa cebinde olur yani. Para olsa cepte olur. Yok yani.
Akrep var abi cebinde. Sanki oyuncak bir akrep var.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ben sana para veririm abi. İBAN'ımı at.
Vallahi mı lan? Harbiden ya.
Vallahi billahi.
Zalim eniştem bilmez
Yemin ederim abi, canın sağ olsun.
137.
bacımın kıymetini.
SRD Hasan 7 aylık
Ne kadar gönderim abi?
Of enişte of, of enişte of,
abonelik serisini kutluyor. Teşekkürler gülüm.
Bir 50 bin
Vallahi.
of enişte of
gönder.
Abine gönülden ne kopuyorsa ver işte yani.
diyorum sana of.
Al abim, canın sağ olsun. Sen ne demek?
Allah razı olsun bak. Tam 80 binim oldu.
Rica ederim abi, ne demek her zaman.
Amına koydum hani para.
Abi bir dakika, şey araya bir nokta girmiş. Bir saniye.
Sana bir nokta sokarım bak ha. Terbiyesiz ya. İnsanların duygularıyla oynamaya haddi mi lan?
137 mi dedin abi?
137 aynen.
Dur ben diğer arabayı garaja çekeyim geleyim.
Al sana bir araba parası abi, canın sağ olsun.
Bakacım bakın bir.
Hmm.
Bak para girmiş.
Hmm.
80 bin param olmuş lan.
Hayırlı olsun ha. İstiyorsan sen de mi araba?
Eyvallah.
Bu arada gerçekten kurşun geçirmiyor bu.
Bu araba gerçekten kurşun geçirmiyor mu harbiden?
Hatta bizzat şöyle yapabilirim. Ben bu arabaya binip sen silahını çıkar kafama nişan al.
Aynen.
Hatta
Sıkan mı? Bir tane sıkan mı?
Dur dur şimdi burada değil. Bir modifiyesini de yaptıralım.
hı, hı.
Modifiyesini de yaptıralım aynen. Bin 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 arabayı bin. Uuu yandan açmalı ha.
Oo.
Oo, aynen.
Tabii.
Yandan açıyorsun, basıyorsun mermiyi, basıyorsun mermiyi. Güzelmiş ha. Ama çok takla atar bu araba.
Yok yok atmaz.
Lan kapı kapanmıyor. Aman ha.
Ay, kapıyı nasıl kapattın abi? Kendinden mi kapattın?
Kapattım kapattım. Yok lan ben kapattım.
Hani kapalı, kapalı kalması gerek ya. Mermi gelmesin diye ondan dedim.
Oğlum bu arabanın üstünde lastik var. Yedek lastik mi o da?
Tabii tabii. Arkada da var bir tane.
Stepne aynen.
Uf.
Offroad arabaları diyorlar, o mu?
Aynen öyle abi.
Vallahi iyiymiş. Buna ava gidilir lan vallahi. Kope mope dolduracağın için ava gideceksin.
Coşkun abim nerede acaba?
Coşkun abin her zamanki iş başında yani Coşkun.
Abi ben ona bir şey soracaktım da size de sorabilir miyim acaba?
Sor canım, söyle.
Abi kılçık var mı acaba?
Ne diyor lan?
Kılçık şu an yok maalesef.
Çıkayım.
Tamam. Kılçık kılçık abi kılçık.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aha geldi kodum.
Hoş bulduk.
Anlaşıldı Özer abi. Anlaşıldı tamam.
Sen askerliği nerede yaptın ha?
Ben mi?
Ben mi? Meksika Tigre'de yaptım adam.
Meksika'da. Helal lan.
Tabii tabii.
Allah silahımı unutmamış çocuğu, görüyor musun? Helal olsun.
Birisi rahat diyebilir mi artık?
Abi ben bir motele geçip hemen gidiyorum.
Hadi çabuk gel.
Tugay Bey bir zıplar mısın Tugay Bey?
İstediğin alanda her yerde zıplayabilirim.
Özer abi rahat dedi arkadaş elinden.
Rahat kardeşim, rahat.
Tamam Özer abi, teşekkür ederim.
Oğlum bu adam helal olsun. Çok terbiyeli bir çocuk. Aha ne oldu?
Çopar ne yapıyorsun lan?
Efendim Muhsin, sen ne yaptın Carlos'cuğum?
Bizim şu arabayı bir hadi bir.
Sabahtan beri kuş vuruyormuş gibi ballas vuruyorum.
Tamam,
Ne oluyor?
Helal olsun sana.
Allah canım.
Ya bizde kılçık kalmadı ama.
Boğazınızda kılçık mı kaldı?
38 99 108.
Ne yaptın lan? 38 99'a geçti.
Aa, 2000.
Saniyeyi mi sayıyorsun?
Beyaz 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 kullandı.
2002 2004. Aa, bir dakika yorum.
Allah'ım Ernesto'ya ne oldu ya?
Aa, 2005
Harbi yani.
2006.
Anlamış değilim ya.
Çopar çok konuş. 2007. Çopar ben seninle konuş.
Tren mi? Gaz mı yemiş?
Yok.
Ne yapmış?
Yok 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 birazcık. Şurada motor yağı vardı.
Vallahi helal olsun, seni takdir ettim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Cidden helal olsun.
4
Eray demiş ki iyi geceler, iyi yayınlar Tugay Beyefendiciğim demiş. Teşekkürler Eray'cığım, çok sağ ol daim için.
Abi sana kanat vereyim
Ver bakın bir kanat.
Aa, ne oldu orada?
Asla yalan söyleme. Ver bakın. Eray sağ ol daim için yavrum.
Aa ballaslar patlıcan yere düştü oha.
Ver bakayım.
Oha patlıcana yere düştü.
Aa patlıcanlar yere düşmüş.
Ne oldu canım ya, bir şeyin var mıydı?
Aha,
Adamlar
Ne oldu lan, bir şey oldu mu?
Arkadaşım.
Yeter ya.
Bak vallahi bilerek yapmıyorum doktor hanım.
Aha bak bak.
Ne oldu bu arkadaşlar?
Doktor hanım sakin.
Tugay Bey sakız var.
O sakıza sokacağım atacağım.
Ezilmesinler ha.
Neyse. Herhalde oldu araba.
Ya olmuş
Abi.
Uyuyor muydun lan?
Daha iyi misin?
Yok yok yok.
Escobar'ı özledik bele istemiş Can Gurlek. Yani bu profesyonel bakın arkadaşlar. Bugün Escobar gider, Eşkioğlu gelir. Yarın farklı bir şey olur. Escobar ölür. Ekşioğlu gelir, Ekşioğlu ölür, başka bir şey gelir. Yani böyledir bu GTA roleplay sonuçta. Teşekkür ederim Can desteğin için canım, hoş geldin.
Yok diğeri.
Bilmiyorum ki diğerini tanımıyorum.
Benim dişime ağrılar girdi ya.
La.
Boş konuşuyoruz.
Ha, tamam kapattım abi.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi arabayla binelim gidelim.
Telefon biledim o benim.
Dostum tekrardan teşekkürler.
Beyefendi.
Elinize kolunuza sağlık.
İyi günler Özgür abi. İyi günler. Kendinize iyi bakın abi.
Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.
Saygılar sevgiler.
Kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun.
Ne oldu?
Arkadaşlar kimler?
Ya ben niye hep Eşkoğlu dediğimde millet düzeltip Ekşioğlu diyor. Ha Eşkioğlu, ha Ekşioğlu, ha Acıoğlu yani lütfen
Özgür Bey görüşürüz görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bir test edelim bakalım mermi geçiriyor mu geçirmiyor mu?
ya. Fadime'nin gezdiği yolları neşeli, emanın kaydır bıttık kaydır bıttık
Valla Berat'ta bir tane vardı.
Şimdi Carlos abine
kaydır.
Efendim abi.
ne kadar güveniyorsun?
Ne kadar güveniyorsun?
Ben güveniyorum abi, sıkıntı yok.
Güven testi yapacak.
Tamamdır. Arabanın Hızır abi eğer dediyse arabanın camından mermi geçmiyor, doğru.
Eğer yan sanayi bir cam derse geçirmez.
Cansın iyi ki varsın abi demiş.
Sıkıntı yok abi.
Umut çok teşekkür ederim gülüm daimi desteklerin için çok sağ ol, öpüyorum. Sen de cansın. Dur bakalım şuradan gülüm. Yavaş sakin ol. Aynen al bir şey sağ. Okey tamam.
Carlos sen bir arabada dur bakayım.
Tamam abi. Hepiniz de birden sıkmayın ama abi de ne olur ne olmaz.
Bence ön koltuğa abi bir dakika <laughs> o biraz ağır olmadı bu.
Öldün mü?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana işlemiyor la.
Vallahi işlemiyor.
Yok abi. Yok abi. Ha bak buradan abi olmaz.
Vallahi işlemiyor la.
Evet tamam. Tamam, demek ki 55 kere sıkınca boku çıkıyor ama sıkıntı yok.
Sağlam abi sağlam.
Tamam. Ha.
Hadi bakayım.
Aa,
Abi gitti.
Evet, sen aynı yerden 10 tane mermi sokarsan bence de işlemeli yani.
ama deldim abi. Yani bir zahmet bak delindi.
<laughs>
Ben çok abarttım sanki biraz.
Yanlışlık oldu abi. <laughs> Sanki biraz abi.
Aynen aynen.
Aynen.
Neyse şunu hadi bir tut ederiz orada o hastanedeyken ben
Güzel abi güzel.
Olur.
hallederim.
Olur abi.
Hadi gidelim o zaman. Aman yavaş aman.
Bir de bir şey de merak ediyorum gidişatı. Nasıl bakalım?
Vallahi o üstten dağ bayır.
Dağ bayır çıkıyor.
Aynen.
Ama biz dağ bayır yavaş yapak da yine de.
Sen rahat ol rahat ol ben de.
Ben mermi işlemiyor deyince yani bayağı bir denedim. Bir ufak bir delik açıldı oradan sadece. Çok ufak.
Senin boğazın biraz şey oldu ama.
Olur olur, bazen boğazda kısılır. Şey de olur yani.
Bir balgam at balgam at.
Peki Escobar olarak Eşkoğlu'na girebilir miyiz demiş. Yok gülüm. Eşkoğlu tamamen adminlerden kurulmuş bir şey. Ondan dolayı çoğu kimseyi almıyoruz. Birkaç tane normal üye var ama onlar da ben aldım. Muhtemelen onlar da gidecek.